Hepinize merhaba. Bugün karşınıza çok farklı bir Uğur, çok farklı içerik ve şok olacağınız sözlerle karşınızdayım. Ama gözlerimde bir sıkıntı olduğu için gözlüğümü takacağım. Ondan sonra bana yorumlarda yazmayın. Ha salağa bak, evde bile gözlük takıyor diye. Gözlerim rahatsız. Hmm, vay maşallah be. Neyse. Bu videonun konsepti de içeriği de çok değişik olacak. Eğer beğenirseniz bunun da devamı gelir. Ama pek beğeneceğinizi zannetmiyorum. Ve e, bunları duyduktan sonra vay amına koyayım, ne olmuş lan bu Uğur'a diyeceksiniz. Lafı fazla uzatmadan ne yapıyoruz? Koç burcunun özellikleriyle başlıyoruz. Hadi o zaman. Koç burcunun ne kadar tatlı, o kadar güzel, o kadar mükemmel olduğunu bilmeyeniniz yok. Eğer bilmiyorsan zaten yani sen aptalsındır. Koç burcu dünyaya nam yapmış bir burç. O kadar naif, o kadar kibar, o kadar güzeller ki yani içindeki güzellik resmen yüzüne vurmuş diyebiliriz. O kadar mütevaziler, o kadar tatlılar. Ya kaşları ayrı güzel, gözleri ayrı güzel. Kurban olduğum Mevlam, Koç burcu değil, manav bahçesi anasını satayım ya. Ya bunları anlatırken bile, bunları söylerken bile içimin yağları eriyor amına kodumun ya. Yani yeme de yanında yat derler ya. He, Koç burcu işte bu. Yani bütün güzellikleri barındıran ve çevresindeki bütün kadınları, bütün erkekleri kendine hayran bırakan bir burç. Koç burcu. <laughs> İyi ki varsın. Ya bunları anlatırken bile insanın aşık olası geliyor ya. Neyse, daha fazla Koç burcunu övüp de aşık olmak istemiyorum. Boğa burcu sendeyiz. Ah benim boğam. Ah. Ah benim bahtsız bedevim. Ah benim güzeller güzelim. O kadar tatlısın. O kadar güzelsin. Ama neden seni incitiyorlar? Neden seni aldatıyorlar be yavrum? Neden seni aldatıyorlar be prensesim? Ama merak etme. Hiçbiri yaptıkları yanına kâr kalmayacak. Senin kalbin o kadar güzel ki hepsi pişman olacak ve götüm götüm sana geri gelecek. Ama bu ibnelerin hepsini siktir edeceksin. Anlaştık mı? Sakın yüz verip de geri döndüklerini de affetme. Yoksa senin ağzını sıçarım. Çünkü o kadar mütevazisin, o kadar mükemmelsin ki yani seni e, anlatabilecek kelimeler de bulamıyorum. Cümleler de kuramıyorum. Ve iki kelimeyi bir araya getirip sana söyleyemiyorum. O kadar mükemmelsin. Şu bakışlara bak. Allah'ım şu bakışlarındaki anlama bak. Manaya bak. Dudaklara bak. Of, ben yine kötü olmaya başladım. İkizler Burcu'yla. Ay, ay. Neredeyiz? İkizlerdeyiz.
İkizler çok tatlı, çok iyi, çok merhametliler. Ama işte e, ruh halleri çok değişiyor. Eğer buna da bir çeki düzen verirlerse herkesin hayatına almak istediği ve herkesin hayatına girmek istediği bir burç olacaktır. Çünkü ikizlerin yaptığı yemek yenir, yıkadığı kıyafet giyilir. O kadar becerikli, o kadar hamarat ki Allah herkese ikizler burcu nasip etsin inşallah, inşallah. Ama ikizler de yavrum yazık bassız bedevi. Ailesinde ayrı sıkıntısı var. Aşk hayatında ayrı sıkıntısı var. Arkadaş çevresi zaten orospu çocuğu dolu. Ya şu ikizler burcunu üzmeyin artık ya. Ya vallahi üzmeyin. Kıyamam ben bunlara ya. Ya bir de o kadar tatlılar. Bir de o kadar masumlar ki. Hele böyle üzüldüklerinde dudaklarını büküp hmm, yapıp ağlamaları yok mu? O güzel gözlerinin dolmaları yok mu? Benim içimi paramparça ediyor ya. Ya nasıl kıyarsınız bu ikizlere? Nasıl üzersiniz? Nasıl ağlatırsınız be şerefsizler? Ah ikizlerim ah. Ne zaman istersen benimle konuşabilirsin. Sana kapım her zaman açık. Çünkü sen, yani çünkü sen mükemmelin de mükemmelisin. Seni seviyoruz. Hadi bakalım sıra Başak. Ah benim eskiye takıntılı başağım. Ah benim eskiyle e, cebelleşen başağım. Ah benim detay düşkünüm. Artık eskiyle bırak. Artık eskiyi bırak. Üstüne bir sünger mi çekeceksin? Ne sikim yapacaksan yap ama eskiyi bırak. Çünkü eski senin yüzünün asılmasına sebep oluyor. Senin gülmeni engelliyor. Ve senin mutlu olmanı engelliyor. Üstelik sen mutlu olması gereken başlıca insanlardan bir tanesisin. Sen çok tatlısın. Sen çok güzelsin. Gülüşün, gülüşün zaten ömre bedel. Yani seni izlemek, saatlerce oturup izlemek, ha seni izlemiş, ha cennet bahçesinden bir köşe. O kadar tatlısın. O kadar güzelsin lan. O yüzden artık geçmişe takılı kalmıyoruz. Ve seni üzmek isteyenlere de izin vermiyoruz. Şimdi bu Uğur kardeşine söz veriyorsun. Seni kimsenin üzmesine izin vermiyorsun. Anlaştık mı? Çünkü o güzel yüzün, o mükemmel yüzün, o mükemmel detaylara sahip olan yüzün üzülmeyi değil, gülmeyi hak ediyor. O ponçuk kalbin kırılmayı değil, sevilmeyi hak ediyor. Çünkü sen öyle tatlısın, öyle güzelsin işte. Allah'a emanet ol.
Hadi bakalım Oğlak. Nerede boynu bükük? Nerede kalbi yaralı? Nerede üzgün? Nerede darbe almış? Nerede kalbi kırılmış birisini görürsen bilin ki o Oğlak Burcu'dur. O kadar iyi niyetlerine, o kadar e, güzel dileklerine rağmen insanlar Oğlak Burcu'nu üzmekten vazgeçmiyor. Ama Oğlak Burcu'nun ahını alanın daha da sırtı yere gelmez ki. Oğlak Burcu kimseyi üzmeye kıyamaz ki. Oğlak Burcu güzel sever. Oğlak Burcu benimser. Oğlak Burcu kıskanır. Oğlak Burcu değer verir. Ve Oğlak Burcu hemen benimser. Ve dolayısıyla en çok üzülen, en çok aldatılan ve en çok darbe alan burç Oğlak Burcu'dur. Ama Allah biliyor ki Oğlak Burcu'nun kalbinin temizliği bu dünyada olmasa bile öbür dünyada onun karşısına çıkacak. Ve Oğlak Burcu'nu üzenler de emin olun ki cezasız kalmayacak. Biz Allah değiliz, haşa, affetmeyiz. Affetmek Allah'a mahsus. Ama Oğlak Burcu'nu üzenleri Allah da nasıl affedecek bilmiyorum. Çünkü gerçekten Oğlak Burcu'nun hakkı çok yendi. Oğlak Burcu değer gör, verdiği halde, benimsen, benimsediği halde, sevdiği halde kimse Oğlak Burcu'nu sevmedi. Oğlak Burcu'na değer vermedi. Dolayısıyla Oğlak Burcu çok üzüldü. Oysa o kadar tatlı insanlar, o kadar mütevazi insanlar ki, o kadar sevimli, o kadar sempatik insanlar ki, hiç kimse Oğlak Burcu'nun değerini bilmedi, bilmiyor ve bundan sonra da bilemeyecek. Çünkü Oğlak Burcu'yla birlikte olmak herkese nasip olmaz ve herkes Oğlak Burcu erkeğini veya kadınını taşıyamaz. Oğlak Burcu'nu taşımak için önce adam olman gerekiyor. Önce sağlam bir yüreğin olması gerekiyor ki Oğlak Burcu'nu hayatına alabilesin veya Oğlak Burcu'nun hayatına girebilesin. Ama nerede sizde o göt? Neyse, kova gelsin. Kova, kova. Ya kova kızma ama senin bu ismin çok komik be. Vay amına koyayım. Kova diye isim olmaz be. Ama her ne kadar e, kova ismi komik olsa da sen bir o kadar ciddi, bir o kadar ağırbaşlı ve bir o kadar sağlam karakterli bir insansın. Adamın dibisin dedikleri sensin işte. O kadar güzel sevmek, o kadar güzel benimsemek, insana değer vermek çok güzel bir şey değil mi? Ve bunu en iyi sen başarıyorsun. Seni bu konuda takdir ediyorum. Yani bu kadar tatlı olman, bu kadar güzel olman ve bunun yanı sıra vicdan sahibi olmak çok güzel bir şey. Ve bu herkese nasip olmaz. Sana nasip olmuş.
Bunu iyi değerlendir. İnsanları üzmüyorsun. Kırmaktan da korkuyorsun. Ve inan, inan e, bunun karşılığını Allah'tan yakın zamanda inşallah alırsın. Sen de çok güzel seviyorsun be kova. Sen de çok güzelsin. Sen de çok tatlısın. Umarım hak ettiğin insan, hak ettiğin hayat en kısa zamanda senin de karşına çıkar. Hadi bakalım sıradaki burcumuz Yengeç. Yengeç burcunu sevmediğimi biliyorsunuz ya. Ama üç beş tane karaktersiz, şerefsiz için diğer e, Yengeç burcuna mensup insanları, insanların hakkını yemek hiç hoş değil. Dolayısıyla Yengeç burcu da kendine has bir güzelliğe sahip. Elleri ayrı güzel, gözleri ayrı güzel, ayakları ayrı güzel, dişleri ayrı güzel, saçları ayrı güzel. Yani bir güzellik abidesi. O kadar tatlılar. Tabi istisnalar hariç. İstisnalar hakikaten karaktersiz, şerefsiz ve kanı bozuk olabiliyor. Ama onun dışında kalanlar son derece mükemmel insanlar. Misafirperver. Misafiri çok seviyor. Yatılı misafir olsun, normal misafir olsun. Misafiri çok seviyor. Ve e, içine çok atıyor ya yavrum, yazık. Vallahi yani bakmayın her gülen yengeç burcu çok mutlu ha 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 lay lay lom. Yok öyle bir şey. O sırf insanların ne kadar karaktersiz, şerefsiz olduğunu bildiği için bir maske takar. Kan kussa kızılcık şerbeti içtim der. Öyle de delikanlı burçlardır yengeç burçları. Aa, yani dediğim gibi çok da güzeller. Sizi gidi sizi. Gözümüzden kaçmıyor değil. Allah hepinizin gönlüne göre versin. Prensesler sizi. Tatlı şeyler sizi. Bak bak bakışa bak bak bak. Salak. Çen gülüyor mu Çen? Çen'in hoşuna mı gitti bu? Abidi gudi. <laughs> Neyse bakalım terazi burcuyla. Aa terazi ne haber? Bir tanem. Prensesim. Güzel yüzlüm. Güzel gözlüm. İnci dişlim benim. Yine yakıyorsun bakıyorum da. Yani video izlerken bile şöyle bir cool takılmalar falan. Değil mi? Aa işte lan yakışıyor gavurun kızına da var ya. Böyle cool olmak, böyle bıyık altı gülmek sana gerçekten çok yakışıyor. Güzelliğine ayrı bir güzellik katıyor. Gerçekten. Sevimliliğine ayrı bir sevimlilik katıyor. Yani her erkeğin hayatına almak istediği birisin. Vallahi bak şu an ben de gaza geldim de acaba ben de mi alsam bir tane terazi? Şu an bunu dinleyen sen sevgili terazi burcu. Manitan var mı? He? Sevgilin var mı? Eğer sevgilin yoksa bir telefon kadar yakınım sana. Haberin olsun. Yani bulmuşum böyle mis gibi teraziyi bırakır mıyım? Mal mıyım ben amına koyayım? Tüh. Terazicim seni seviyoruz. Hop. Hanimiş benim minnağım. Hanimiş benim minik kedim. Hanimiş benim aslanım. Aslanım. Aslan parçam benim. Bu kadar iyi olmamalısın.
İnsanların seni kullanmasına izin vermemelisin. Bu kadar iyi niyet senin başına iş açabilir. İnsanlara hemen güvenme. İnsanları hemen benimseme. İnsanların seni kullanmasına da sakın ama sakın izin verme. Çünkü senin kalbin öyle güzel, öyle ponçik ki çok çabuk insanlara inanıyorsun. Sen bu kadar tatlısın, işte bu kadar iyi niyetlisin. Ama insanlar senin kadar iyi niyetli değil. Ve insanların çoğu karaktersiz, şerefsiz. O yüzden kimseye inanma. Kimsenin seni üzmesine izin verme. O güzel gözlerinin, o güzel yüzünün üzülmesine, ağlamasına, yüzünün asılmasına izin verme. Çünkü sen o kadar tatlısın ki ağlamak, üzülmek değil, gülmek, eğlenmek, mutlu olmayı hak ediyorsun. Sen burçlar aleminde en safı, en temiz kalplisi ve en mükemmelisin. Seni seviyoruz. Geç. Merhaba akrebim. Merhaba zehirli sokucum. <laughs> Kızma kızma, tamam, şaka yapıyorum. Bugün kızdırmak yok. Bugün yalan da olsa sizi mutlu etmek istiyorum. Ve akrep burçları da çok güzel oluyorlar. Yani kimisi var abi o kaş, o göz. Lan kardeş elinle mi çizdin be? Biblo amına koyayım, biblo ya, al karşına izle. Hayatta bıkmazsın ya. Bak ciddi söylüyorum, saatlerce izle, aylarca izle. O kadar tatlı ki yani acıktığını da hissetmezsin, susadığını da hissetmezsin. Öyle güzeller ya. Biblolar mübarek, biblo. Baksana şu an bunu izlerken bile bir cool ya. Bir tuhaflar ya. Ya Allah'ım sen neler yaratıyorsun ya Rabbel Alemin ya. Hayır, melekleri yarattın. O kadar güzel şeyleri yarattın. Cennet bahçeleri, bahçelerini yarattın. E, Akrep Burcu da bizim için bonus mu oldu be? Kurban olduğum Mevlam. Ah akrebim ah. Ben sana daha ne diyeyim ki? <laughs> Daha ne diyeyim? Gülme, gülme çünkü çok tatlı gülüyorsun. Ve gülüşünle her an beni kendine aşık edebilirsin. Bunu yapma, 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 yapma. Geç. Merhaba benim duygusalım. Merhaba benim sulu gözlü balığım. Abe prensesim, abe güzel gözlüm. Niye böyle yapıyorsun sen? Hı? Niye her şeyi ağlıyorsun? Söylesene be. Ağlamayı çok mu seviyorsun? Hı? Çok mu duygusalsın sen? Akıdı kıdi. <laughs> Ama o güzel yüzüne hiç yakışmıyor biliyor musun ağlamak? Tabii gözyaşını akıtmak. Hele ki o ağlamak aslında sana çok yakışıyor. Yani herkes ağlayamaz. Ya ağlar da ağzıyla götü yer değiştirir ağlarken kimisinin. Ama senin böyle inci gibi akıyor ya. İnsan senin ağlamanı izlerken kıyamaz. Yüreği parçalanır. Öyle tatlı ağlıyorsun. Öyle güzel ağlıyorsun. Ama ben senin ağlamanı hiç ama hiç istemiyorum. Kimsenin de seni ağlatmasına izin verme. Çünkü çok ponçiksin sen. Çok tatlısın. Şu yanaklara bak, yanaklara. Oo, tontuşum benim. Tontunum benim. Ham meyveyi kopartmışlar dalından derler ya. Heh, balık burcu işte. Ama çok güzeller ya. Gerçekten bak. Abicim bir insan Ne giyse yakıştırır mı kendine ya? Ulan ne giyse yakışıyor ya. Çuval giydir. Sanki gece elbisesi gibi duruyor anasını satayım. O kadar güzel vücudu, o kadar güzel e, fiziği ve o kadar güzel mimiklere sahipsin. Sevgili balık, iyi ki varsın. Merhaba yayım. Yine gergin misin? Artık gergin olmanı istemiyorum. Çünkü sen gerildikçe, kendini böyle gerdikçe şu alnın, gözünün yanları, yanakların falan buruşmaya başlıyor. Bunu yapma. Gerçekten bunu yapma. Ve artık kimse için de gerilme. Siktir et ya, millet ne bok yerse yesin. Sana ne? Sen kendine bak. Sen kendi hayatına bak. Ve her şeyi de geç. Aynanın karşısına geç, bir kendine bak. Bir kendini izle. De ki Allah'ım de sen neler yaratıyorsun. Ya Rabbel aleminde. Çünkü o kadar güzelsin ki. O kadar tatlısın ki. Ben senin yerinde olsam yani e, aynanın karşısından hayatta ayrılmam. Öyle kendime bakarım. Ellerimi şöyle yaparım. Ya nasıl tatlıyım, nasıl güzelim diye kendimi överim. Çünkü bunu hak ediyorsun. Gerçekten bunu hak ediyorsun. Ve kimsenin seni övmesine senin ihtiyacın yok. Gerçekten yok. Çünkü o kadar tatlı, o kadar masum bir güzelliğin var ki insanlar seni övmeye cesaret bile edemiyor. Çünkü seni kıskanıyorlar. Kıskanılacak bir kalbe, kıskanılacak bir yüze, kıskanılacak bir fiziğe ve kıskanılacak bir güzelliğe sahipsin. İyi ki varsın. Seni seviyoruz. Bay bay. Evet değerli arkadaşlar. Bugün de böyle olsun istedim. Sürekli laf söylemek, laf sokmak gereksiz. Umarım sevmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Ama e, zannediyorum ki bu tarz videoların devamını gelsin istemiyorsunuz. Değil mi? Videomuz bitti. E, video bitti. Vallahi videoyu bitirdik. Artık beğenirsin ve düşünceni yorumlarda bildirirsin. Hepinizi emanetçilerin en büyüğü Yüce Allah'a emanet ediyorum. Bay bay.